Hepiniz Brawl Stars kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lou'mu on üç rütbe yapacağız arkadaşlar. Evet, en fazla on üç yapabileceğim çünkü tek başımayım ve kardeşim benimle kasmayacak ve şu anda arkadaşım da yok. Tek başıma kasmak zorundayım. Arkadaşlar dün bana Lou ve Colette çıktı. Mega kutu açmıştım ve yedi yazdı. İçinde ise Colette ve Lou çıktı arkadaşlar. Ve çok sevindim ve halen de çok mutluyum. Şimdi arkadaşlar Lou'la şimdi bazı taktikler söyleyeceğim maçtayken. Lou'nun dezavan yani av avantajlarını söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Lou saldırıda çok iyi. Kaçışta çok iyi. Ve arkadaşlar savunmada da gerçekten çok iyi. Ee, ultisi de gerçekten çok güzel. Colette de aynı zamanda mükemmel bir karakter arkadaşlar. Şimdi girelim. Bu arada arkadaşlar kulübümüzü birazdan göstereceğim bu maçtan sonra. Kesinlikle gelin. Yani girebilirsiniz. Gelenler direktmen arkadaşlar kıdemli üye veya aynen direkt kıdemli üye arkadaşlar. Kıdemli üyeden fazla yapamam çünkü bazı hani kötü hani yani şey demeyeyim de bazı işte çocuklar veya insanlar arkadaşlar girip bazı kişileri düşürebiliyorlar. Aslında arkadaşlar kulübü ben oluşturdum. Ama arkadaşlar ben e, Brawl Stars'ı sildiğim için maalesef şu anda başkan yardımcısıyım. Aslında ben başkandım. Şu anda arkadaşlar Laskopat diye bir hesap başkan. Aslında o benim hesabım ama e-postası e-postası olan telefon kay kaybolduğu için, yani bozulduğu için e, alamıyorum hesabı. E-postasını da unuttuğum için artık Allah rahmet eyledi hesabı. Ama en uygun bir zamanda o telefonu yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü bayağı bir emek var arkadaşlar onda. Neden diye sorarsanız ben onda arkadaşlar tam yüz on tane elmas biriktirdim. Brawl Pass almak için. Kaç sezon biriktirdim onu hiç şey, elmas harcamadan. Yani bir insan o kadar elmas biriktirirse kutu açar değil mi arkadaşlar? Ama ben açmadım işte. Kutu biriktirdim. Aman hep biriktirdim Brawl Pass hani karakter alabilmek için.
Ama işte ona rağmen arkadaşlar şimdi bu hesapta biriktirmeye başladım. Neden? Hem çünkü yeni sezon da başladı arkadaşlar. Brawl Stars oynayanlar bilir. Albayros'ta yeni bir karakter geldi. Ee, of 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 öldüm arkadaşlar ya. Ee, arkadaşlar. Ee, bakalım evet. Tamam. Evet bakayım. Tamam tamam. Tamam. Heh tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lu'nun ultisi böyle işe yarıyor. Hani ben o ulti atmasaydım belki ölecektim ve kazanamayacaktık. Ve arkadaşlar Lu'nun canı bindeyken kesinlikle hiç kimseye dalmayın. Kaçın yani. İşiniz olsun ve arkadaşınız öldükten sonra pusun. Hiç kimseye dalmayın. Yani rahat rahat dolaşmayın, yoksa ölme ihtimaliniz daha da çok artacaktır. Allah abi. Çok sıkıntılı ya. Arkadaşlar eğer diğer takımın yükleri fazlaysa diyeceğim beşmiş, tamam. Evet arkadaşlar bu maçta birinci olduk. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu arada kardeşimin kanalını da açıklamaya koyacağım, haberiniz olsun. Bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın, gerçekten sessiz bir yer bulamadım çünkü anneannemdeyiz. Kusuruma bakmayın. Ee, devam edelim. Bu arada arkadaşlar kardeşimin kanalına gerçekten abone olma, olmanızı tavsiye ederim. Yani e, ya, neyse siz abone olun. Eğer isterseniz olun, istemezseniz olmayın. Çünkü daha yeni başladığımız için hani neredeyse hiçbir şey bilmiyoruz ama hani belki işte ab abonemiz de hiç olmaz. Bak şu tiplere gıcı Hayra diye ya niye koyarsın ki Hayra ismini? Hayra değilsin o belli. Hayra olsaydı şimdiye beni öldürmüştün sen. Yani arkadaşlar anlayacağınız Hayra değil. Böyle şeyleri sevmem yani. Çok gıcık olurum. Böyle baş, başka birisinin ismini koyarsın.
Ya tamam koyar tamam, ona da bir şey demiyorum. Ama niye koyarsın yani? Şimdi yani koyunca ne oluyor anlamıyorum ben şimdi. Ve şu anda çok salakça bir şey yaptım arkadaşlar. Aha, tamam tamam. Bu arada arkadaşlar özür dilerim, kötü laf söyledim ama. Şu anda ölmemesi lazım. Ölürse gel. Nasıl öldün ya? Allah kusura bakmayın arkadaşlar, çıktı bazen çıkıyor. Eksi bir. Neyse. Arkadaşlar on üç rütbe yapmayı deneyeceğim bugün sizlerle. Arkadaşlar kulübümüz gördüğünüz gibi Tokatlama Odası. Evet, ismi biraz garip. Ve evet arkadaşlar bir milyon olduğumuzda hesap vereceğim. Haberiniz olsun bu arada. Girin yani. Arkadaşlar dediğim hani yüz on hesap, hani yüz on tane elmas biriktirdiğim hesap bu arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok ses çıkıyor. Size geliyor bilmiyorum ama gerçekten kusuruma bakmayın. Göstereyim işte böyle Gale'ı vardı on yedi rütbe. Ben bunu yirmi rütbe yapacaktım. Bu hesapta yirmi rütbe karakter yok diye evet biliyorum ve yirmi rütbe yok arkadaşlar. Gerçekten de. Bu kulübe gelin arkadaşlar. Yani istiyorum gelmenizi. Şimdi ben şuradan kendime bir arkadaş bulacağım. İnşallah güzel bir birisi gelir. Şöyle efsanevili mi efsanevili. Evet efsanevim yok ama ben de iyi oynuyorum. Ve sen şimdi adını neden mezarcı koyuyorsun? P U B G mi oynuyorsun? Ne oynuyor? Brawl Stars la bu. Neyse girelim. Girsene kardeşim. Alo. Giriyor mu? Çık ya, bu girmiyor. Evet. Evet geldi. Bakalım hazır diyecek mi? Hazır diyor mu kardeş? Of neyse arkadaşlar girdim yanlışlıkla. Arkadaşlar bu arada yeni kostümler de geldi. Bu posta derili kostüm geldi. Siz de ben hani eğer anneniz babanız izin veriyorsa veya bir yetişkinseniz abilerim, ablalarım, kardeşlerim, delilerim, amcalarım, herkesi sayayım. Bence alın yani. Oyun çünkü öyle bir çalma şeyi yok. Görüyorsunuz YouTube'da herkes yani alıyor. Ben de bir iki yaş daha atladıktan sonra arkadaşlar alacağım yani. Evet şu anda kaçmam lazım. Ben çok rahat davranıyorum. Arkadaşım ölmüş.
Evet. Arkadaşlar dediğim gibi e, canı binken kesinlikle hiç kimseye dalmayın. E, aksi takdirde ölebilirsiniz. Yani bunun gibi ve kupa eksilebilirsiniz. Gerçekten çok gıcık oluyorum şöyle şeylere. Hep kaybediyorum. Uf uf. Neyse arkadaşlar ben şuradan bir arkadaş daha bulacağım. Yani arkadaş bulup onunla kasmayı düşünüyorum. İnşallah gelir hazır der ve iyi oynar. Hadi bakalım. Evet geldi arkadaşlar. Byron'dan bende de var. İnşallah hava atmaz. Benim başka e-postası olmayan bir hesabım var. Var. Geçen onda var. Ve bir seviye arkadaşlar. Daha hiç, benimkisi yedi seviye. Şunun savaşçılarına bakalım. mister Peace'i, Surge'u, Gale'ı, Byron'u, Mortis'i, Leon'u. <coughs> Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir karara vardım. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Evet hadi bakalım. Sen bari hazırdı be. Colette seçemem. Hadi. Bakayım şunun savaşlarına arkadaşlar. Colette'i var. Amber var. Sandy'si, Mortis'i, Spike'ı, Leon'u. O bütün efsanevileri var neredeyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kromatikler hani değişiyorlar. Efsanevi, ne bileyim destansı filan. Aslında neredeyse bütün kromatikler hani efsanevi sayılır. Benim de dört tane kromatiğim var arkadaşlar. Normalde beş tane ama albay sırfım olmadığı için. O da inşallah çıkacak arkadaşlar Supercell'in izniyle. Evet şuraya bir ulti çakmam lazım. Ya arkadaşlar böyle bir şans olmaz olsun. Çok kötü oynuyorum ya. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Evet on iki rütbe yapacağım, on üç rütbe yapacağım dedim ama kusura bakmayın yapamadım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dahaki videomda Colette'i arkadaşlar gel bu sefer on beş rütbe yapacağım. Kardeşim yapacak, ben değil. <sighs> Videoyu kapatacağım. Ya da kassam mı ya? Arkadaşlar sizce? Kasacağım arkadaşlar ben. Sizin için kasacağım.
İnşallah ee, hep eğlencem var zaten. İyi eğlenceler diyorsun da kardeşim hep kaybediyorum ya. Arkadaşlar gerçi e, ikinci videom dediğim gibi Colette'e on beş rütbe yapacağım. Burada bunda Luce var. Daha yeni çıkmış. Dün çıkmış. Evet ama Colette'i yok. Evet. Merhaba kardeşim. Merhaba. Hadi gel oynayalım. Ya. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan sıkıp kaçmam lazım sağ tarafa. Evet çok güzel çok güzel. Öldür şunu, öldür şunu. Nasıl öldüremedim ya? Hop. Al sen. Al sen onu. Al sen Frank, kır ultinle. Hadi kardeşim, hadi arkadaşım. Helal. Evet arkadaşlar. Evet helal be Tomara güzeli. Arkadaşlar gerçek değil ama. Şu anda bunlara böyle böyle bir ulti çakacağım. Güzel güzel güzel, çok güzel çok güzel. Helal sana. Evet arkadaşlar. Çok hızlı geçti. Evet hemen hazır diyelim. Evet. Böyle böyle güzel güzel yenmeye devam ederiz inşallah. Şöyle şöyle şöyle. Abi futbol çok tehlikeli ya. Neyse arkadaşlar. Evet. Sp Sport bana versene kanka onu. Evet arkadaşlar çok güzel bir gol soktum. Şuna şöyle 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 bir ulti çaktım oraya. Çok güzel. Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar çok güzel. Maçı da kazandık ve e, on iki şey olduk. Yani on iki rütbe olduk. Neyse arkadaşlar şu gördüğünüz görevi tamamlayıp videoyu bitireceğim. Çok da uzun videoları sevmem. Arkadaşlar bu da son maçımız olsun. Evet. Arkadaşlar bu kanalıma hiç tanıtım videosu çekmedim. Direkt video ile başladım. Hani bu ilk videom zaten.
Şu anda biraz kötü oynuyorum ya. İnternette biraz kötü olduğu için arkadaşlar. Evet, çok güzel. O topu uza gol yiyeceğiz. Evet, biraz kötü oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle sıkı ultimi doldurmaya çalışacağım ama maalesef dolduramıyorum ya. Oh my god, öleceğim. Allah'ım sen bana yardım et yarabbim. Allah. Evet, öldük. Aman aman kaybettik pardon. Neyse arkadaşlar. Kaybettik ama kusuruma bakmayın. Bugünkü videom bu kadardı. Dediğim gibi kulübüme girmeyi unutmayın. Direkt kıdemli üye olacaksınız. Ee, sonra kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve gelen sesler için de özür dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar e, size göre sağ tarafta sıkıdır bunu, bir şey yazı çıkacaktır. Onun için kusura bakmayın. Nerede yazacaktır göstereyim size hemen. Bir dakika. Yani şu bölge, bir saniye ya. Neden yazmıyor bu? Bir dakika arkadaşlar, hemen yazacağım. Şu bölgede arkadaşlar bir şey yazacak. Olsun, siz tabii ki de abone olun. Evet, biraz kötü oldu yazım ama olsun. Hemen silelim. Bir saniye, şunu boyasını büyütelim biraz. Allah. Allah. Kapat kapat. Heh, neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.